Evet, bir sokak iftarına geldik burada. Buranın meşhur klasik motorları. Büyük ihtimal meşhurdur. Burada buranın eski klasik motorları burada. Evet, içeri girelim bakalım. Bu okulun içi. Şu an okulun bahçesindeyiz, bir okulun. Tamam. Şu an buranın bir okulun bahçesindeyiz. Burası okul, buradaki okullar böyle. Bizim her zamanki fulcümüz. Buranın fulü yani e, barbunya. Barbunyanın ezmesi bu normalde. İçerisine acı sos koyuyorlar. Sonra bakalım. Ha, buradakinin farkı meyveler var. Buradan burada çoğu ünlü. Buranın sokak iftarları böyle. Her mahallede, her semtte bir tanesi var. Başka nereler var? Burası. Burada ikramlık çaylar. Biliyorsunuz iftardan hemen sonra. Denk gelirsem çek, alıp çekeceğim size. Buranın çayları meşhurdur. Medine Gülü.
صلي على الحبيب قلبك يطيب، صلي على الرسول، ده احنا ملوك الفول. عندنا الشعار بيقول اصحوا يا بشر، فول الشنب في المدينة انتشر، في فيتامين باء بيشيل الغباء، فيتامين نون بيخلي القلب حنون، فصلي على الرسول.
روح العب بعيد يا شاطر عشان مش فاضلة. انزل من على وداني.
Burada iki farklı yer yapmışlar. Oturmalık ve sofralar. Burada yemekleri eski haremin sofralarına benzetmişler. Oralarda böyle her şey vardı. Bildiğiniz okulun bahçesinde çocuklar orada zaten top oynuyor. Bu kırmızıları görüyorsunuz, bu duvardaki simgeler. Ramazan. Bakalım. Şu an oturduk. Oturduğumuz yerde sofrada ikramlıklar geliyor. Buranın ha şu göstereyim. İçerisi. Kıyma, yumurta, maydanoz var içerisinde. Buranın börekleri. Bu da üçgen böreği meşhur. Bu da flu.
Bu da كمان قلابة.
Heh. Bravo mu? Bu da amcam. Bunlar burada doğma büyümeler. Biz de alalım. Bu güzel bir iftar olacak. Böyle kahveler dağıtıyorlar. Buranın kahvesi, Arap kahvesi kendisi. Ezana yaklaşık beş altı saniye kaldı. Ezan okunacak. في أحد حبيبي، في أحد. Ve böylelikle kapanış yapıyoruz. Ne varmış bakalım. Et getirdi, et dağıtıyorlar. Evet. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bakalım yarınki iftar nerede? Çiçekleri bayağı.
Klasik motorları, eski motorları. Da biliyorsunuz yarış motoru. Adamım benim, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim.
Oo maşallah, hoş geldin.
Ben nereliyim? Nerelilere benziyorum?
Sen, sen nerelisin?
Heh. Tahmin et.
Türkiye'de.
Tamam, Türk'üm.
Evet.
Ama لا لا من Diyarbakır بس ايش؟
Ankara, İzmir.
مولود في المدينة المنورة.
Oo. Evet, evet biliyorum.
Adamsın sen.
Sen adamsın.
<laughs> Sen nereden biliyorsun? Gel buraya gel.
Ben, ben burada duydum ama asıl Çat.
Sen. Çat. Ama sen Türkçeyi nereden biliyorsun?
Evet, asıl.
<laughs>
Aha. Sakarya'da.
Vay, niye?
Evet, evet.
Nereden?
Sakarya.
<laughs>